Selam dostlar, bugünkü konumuz Dilan Polat. Bir suçlunun davası araştırmaları bir yılı buluyor ve kesin ceza vermek suçuna göre ertelenebiliyor. Peki Dilan Polat konusu bu kadar kısa sürede gündeme gelip bu kadar kısa sürede nasıl tahliye kararı verildi? Bu konu hakkında aklımda birçok cevaplanamayan sorular var. Dostlar, tahliyeden sonra Dilan Polat'ta bayağı değişiklik var. Dilan Polat yeni şeyler öğrenmiş. Dilan Polat'a upgrade gelerek fakir edebiyatı yapmayı öğrenmiş.
Kıyma 1291 TL olmamalı ama. Bu doğru mu?
Doğru.
Engin. Çok değişmiş her şey.
Ya kıyamam, kıyma 1200 TL mi olmuş?
Ve dostlar, kadın fakir edebiyatını bile lüks yapıyor. Elinde şu an iPhone 16 var. Ve dostlar, Dilan Polat ve Engin Polat namaza başlamış ve bunu sosyal medyada paylaşmışlar. Dinimize göre bir elin gördüğünü diğer el görmemeli ama anlayamadım. He bu arada bu namaz konusuna gelmişken aklıma bir olay geldi. 2-3 gün önce bir görüntü ortaya çıkmıştı. Görüntüye geçelim dostlar. Dostlar, gördüğünüz gibi fakir edebiyatı yapan, namaz kılmaktan dizleri soyulmuş insanın yaptığı bazı uygunsuz hareketler. Bir de devletin el koyduğu arabaları geri almak için dilekçe vermişler. Dostlar, gerçekten yazık. Yani dostlar, her şeyden prim kasmasını anladım. Namazdan böyle prim kasıp arkasına böyle görüntüsünün çıkması. Sorgulayamıyorum artık, kafamı çok karıştırıyor. Bir de böyle insanlar takip edip prim veren insanlar var. Neyse dostlar, bugünlük benden bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.